Merhaba, Neslihan Tokat Ozan ben. Moda Tasarım Programı Program Başkanıyım. TÜBİTAK 2209A projemiz bu sene kabul aldı. İlk başvurumuzdu. Konumuz aslında biz sürdürülebilirlik üzerinden yürümek istedik. O sebeple de bu alandan bir alt başlık belirledik. Sürdürülebilir sanat, denim atıklarından sürdürülebilir sanat ve bunu Mimar Sinan eserlerinin yorumlanarak tablo yapımı olarak belirledik. Aslında biz bu çalışmaya yazın başladık. Yaz eğitimi döneminde öğrencilerimizle beraber, daha doğrusu bütün sınıf olarak bir toplantı düzenledik ve TÜBİTAK projelerinden bahsettim biraz onlara. Heyecanlanan öğrencilerimizle beraber de sürece başlamış olduk. Konuyu seçme sebebimiz aslında tekstildeki sürdürülebilirlik konularına biraz daha ağırlık vermek istiyorduk. Özellikle mezun öğrencilerimin bu konu hakkında daha hassasiyet geliştirmelerini istediğim için. İçlerinden de böyle çok hevesli ve gerçekten bu alanla ilgili deneyim kazanmak isteyen bir kitleyi bulduğum için ben çok mutluyum. Eğer TÜBİTAK'tan biz ilk başvurumuz olduğu için onay almasaydık dahi biz bu projeyi gerçekleştirecektik. Ama bunun tabii onaya dönmüş olması bizi çok memnun etti açıkçası. Böylelikle de biz aslında süreci daha erken başlamış olduk. Yazın daha proje konumuzu belirlediğimiz için. Proje konularını belirlemeden önceki süreçten bahsedecek olursak, öncelikle ben öğrencilerimi buna yönlendirmek için kendim birazcık altyapı yapmaya çalıştım ve kazanan, özellikle moda ve tekstil alanında daha önce başvuru yapmış ve kabul almış olan çalışmalara birazcık göz gezdirdik. Bunların içerisinden alternatif başlıklar oluşturmaya çalıştık. Ama temeldeki başlığımız sürdürülebilirlik olmasına dikkat ettik. Öğrencilerim şu anda başvuru, yani kabul almış olan öğrencilerimin içerisinde de bu 5 öğrencim gerçekten denim konusunda da sürdürülebilirlik konusunda da çok aktif bir öğrenci kitlesi. O yüzden de biz süreci şu an çok güzel yönetiyoruz. Bununla ilgili çalışma yapmak isteyen öğrencilere ne diyebilirim? Öncelikle bizim izlediğimiz gibi bir yoldan hani kimlerin nasıl yaptığını, nelerin kabul aldığını bir inceleyebilirler. Bu birinci adım ama öncelikle bence burada dikkat edilmesi gereken şey kişinin gerçekten bu alanla ilgili kendini geliştirmek isteyip istemediğini bir kontrol etmeli. Hedeflerinde bu olup olmadığına bakmalı. Bu yalnızca bir proje değil, bundan sonraki meslek hayatını doğrudan etkileyebilecek bir çalışma olduğunu analiz ederek hareket etmeli diye düşünüyorum. Ayrıca biz bir de konuyu ele alırken yani sadece sürdürülebilirlik ve tekstil alanındaki sürdürülebilirlik değil, birazcık daha sahip çıkmamız gereken değerleri de inceledik. Bu sebeple de Mimar Sinan bizim için çok kıymetli bir değer olduğu için bunu da yaşatmak istedik. Hem sanatı, hem sürdürülebilirliği, hem de kültürel değerlerimizin üçünün birden birleşebileceği bir konu araştırması sürecinde biz bunu bulduk. Şu anda çalışmalarımızın ikinci kademesine geldik. Çok da güzel gidiyor. Malzeme desteği konusunda biz endişelenmiştik mesela denim atıklarını nasıl bulabiliriz diye. Ya da bunu birleştirmesiyle yapan bu sanatla uğraşan Türklerden ulaşabilir miyiz diye bir endişemiz vardı ama hepsini madde madde şu anda açtık ve çok güzel bir süreçteyiz. Birçok firmanın desteği olduğu gibi Kültür Üniversitesi'nin öğrencileri de bize çok destek veriyor. Özellikle kendileri kullanmadıkları atık denimleri, yani atık denim kıyafetlerini bize getiriyorlar ve biz bunları da tekrardan parçalayarak eserlerimize yansıtıyoruz. Bunun dışında firmalardan da çok güzel dönüşlerimiz oldu. Kültür Üniversitesi'nin kontağında kalan özellikle denim firmalarından da destek alıyoruz. Sanatçılardan da güzel dönüşlerimiz var. Türkiye'de bunu yapan İki tane sanatçıya ulaşabildik. Biri bizim gözlem yapmamız için ve malzemeleri nasıl birleştireceğimiz konusunda destek verdi. Diğeri zaten her sıkıştığımız zaman bize ufak ufak destekler sağlıyor. İşte eserlerimiz üzerinde yorum yapabiliyor. Tablolarımız üzerinde teknik anlamda bize çözümlemelerde destek verebiliyor. Süreç şu anda çok güzel gidiyor.
Merhabalar, ben Irmak Miray Güzeldere, İstanbul Kültür Üniversitesi Moda Tasarım son sınıf öğrencisiyim. Arkadaşlarımla birlikte TÜBİTAK projesi yapıyoruz. Projemizin koordinatörü Enes Taş, diğer ekip arkadaşlarım Zehra Cica, Fatma Gül Aydemir, Beyza Çapoğlu. Projemiz 2209A, Denim atıklarıyla sürdürülebilir sanat, Mimar Sinan eserlerinin yorumlanarak tablo yapımı. Projemizin amacı hem çevreye duyarlılık göstermek hem de kültürel mirasımızı sanata yansıtmak oldu. Günümüzde tekstil atıkları, özellikle denim atıkları ciddi bir çevre sorunu oluşturuyor. Biz de bu denim atıklarını kullanarak hem farklı bir bakış açısı yaratmak istedik hem de farkındalık yaratmak istedik.